Arkadaşlar yeni hesap bizde bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ben bir sürü kutular biriktirdim. Yeni hesap açtım. Buna karakter e, çıkar diye düşündüm. Bir sürü kutular, ondan sonra kupa yolu falan biriktirdim arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Şimdi şöyle bir hesabım var arkadaşlar. Mega kutu da açacağız bugün. Şimdi ilk önce ben şuradan hemen şu büyük kutuyu açayım. Bir şey çıkmadı. on elmasımızı alalım. Şu kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Şuradan büyük kutu açalım. Geliyor arkadaşlar. Kesinlikle karakter El Pi abi El Primo bize El Primo bizde yok mu ya? Bilmiyordum arkadaşlar, El Primo vardı. Şimdi şuradan bir küçük kutu açalım. Ve şimdi geliyoruz mega kutumuza. Arkadaşlar kesinlikle bir şey çıkabilir mi? Bence çıkmaz yani. Çünkü El Oo, arkadaşlar çıkıyor. Ben şoktayım şu an. Çıkıyor arkadaşlar. Şimdi açalım. Ve geliyor. Şu an e, Süper Ender verebilir. Rico verdi aynen, Süper Ender. Çünkü bize destan şey verdi, destansı. Ve şimdi de Rico'yu çıkarttık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, iki karakter çıkardık bugün. Bayağı güzeldi yani. Brock'umuzu da alalım diyorum ben. Brock da alalım aynen. Brock da, Brock da, Brock da. Arkadaşlar Brock alıyorum. Aldım. Ve Brock'u da aldık. Mükemmel. Mükemmel. Kaç karakter çıkarttık? üç karakter çıkarttık arkadaşlar bu videoda. Güzel geçti. Byron'um da var bu arada benim. Sırf görevleri onunla tamamladım. Bugünlük videomuz bu kadar. Sadece kutu açılımı için ben getirmiştim. Görüşürüz.